Ördekler bekledik, kazlar bekledik.
Lezzet olacak ya, sunum olacak, göreceğiz.
Öğrenci menüsüyle karşımıza çıktı.
İnanılmaz sıcak.
Aman dur, yakma elini.
Aman, aman.
E bırak, bırak, bırak.
Elim yandı şu an.
Mayonezi ben asla bir daha pizzama sürüp yemem Can Bey.
Gerçekten hayal kırıklığı.
Üstü güzel, altı lezzetli, ortası tuzlu ama totalde beğenmedim. Ben böyle bir yorum kabul etmiyorum.
Tam ben beğenmedim o zaman, öyle söyleyeyim.
Artı bir lira farkla öğrenci menüsü evet. almak ister misiniz?
Siz niye bu yarışmadasınız o zaman?
Gözlerinizi böyle belerte belerte üstüme böyle baka baka konuşmanıza gerek yok. Ağrımıyor mu gözleriniz o kadar açtığınızda?
Evde annelerimizin yaptığı klasik kış salatası.
Ben merak ediyorum, anneleriniz ve babaannelerinizin yaptığının dışında ne yiyorsunuz?
Üzerine
Kış salatası olarak kurnazlık yapmışsınız.
Kurnazlık yapmış olsaydım çok basit bir menü koyardım. Tüm hafta boyunca da dörtleri yapıştırırdım. Beklerdim sonra sizi.
kolaya kaçmışsınız.
Kolaya kaçmış olsaydım muhallebiye e, hurmayla muzu ezer getirirdim.
Aman tanrım.
Ne var?
Kıl değil. Evet ama... Merhabalar, ben de Feyza.
Sadece orada söyledim.
Bu rezalet.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın T V sekizde.